Sosyal medya herkes için güzeldir. Sürekli gelişen teknolojinin beraberinde getirdiği sosyal medya hesapları gün geçtikçe çeşitliliği yükselmeye başladı. Hemen hemen dünyadaki akıllı telefona sahip olanların, hatta eski tuşlu telefon kullananların bile Facebook'ta birer profili olduğu biliniyor. Özellikle de gençlerin ise Instagram'da bir hesap ile yetinmeyip farklı adlar altında bunlar priv hesapları, stalk hesapları ve daha değişik kullanım amaçları için birden fazla Instagram hesabı olduğu da bir gerçek. Bunun yanında YouTube, Twitter, TikTok, Snapchat gibi uygulamaların yanına hiç yaklaşmıyorum bile. Yapılan araştırmalara göre her bir kişinin sosyal medya adı altında toplanan tüm uygulamalarda en az on tane hesabı olduğu ortaya çıkmış. Tabii ki benim şahsi görüşüme göre bence bu sayı oldukça daha da yüksek olabilir. Çünkü benim çocukken Facebook üzerinden oynadığım komşu çiftlik oyununda kendi ana hesabıma eşya göndermek için açtığım en az on tane fake hesap olduğunu biliyorum. Tabii ki bu işlemleri yaparken, sosyal medyada surf ederken, YouTube'da saatlerce video izlerken, Instagram'da sürekli ünlü sayfaların paylaştığı tonlarca eğlenceli hikayeleri izlerken çok iyi vakit geçirdiğimiz bir gerçek. Sanki sosyal medyada gezinirken gerçek dünyadaki sorunlarımızın hepsini unutuyoruz ve kendimizi iyice sosyal medya uygulamalarına veriyoruz. Evet, sosyal medyada keyifli dakikalar geçiriyoruz geçirmesine. Fakat bunun bedeli bize çok yükseğe patlıyor. Bizler bu işlemleri yaparken bize verilen en güzel nimet olan zamanımızı sosyal medya hesaplarına veriyoruz. Tabii ki bizim zamanımız sosyal medya patronlarına göre para olarak aktarılıyor. Bizim zamanımız onların parası. Tabii ki buradan kimseye sosyal medya kullanmasın demiyorum. Sosyal medya bu devirde istesek de istemesek de bizim bir parçamız. İster istemez bütün yollar bir şekilde sosyal medya uygulamalarına çıkıyor. Ama bunun için alabileceğimiz önlemler mevcut. Hatta ben Beyhan Budak'ın dopamin orucunu bir hafta boyunca kendimde uyguladım. Her gün kendime telefon kullanmak için sadece bir saat verdim ve bu oldukça zor geçti. Fakat bu bir hafta boyunca resmen hayatımda level atladım ve ardından Netflix'te keşfettiğim The Social Dilemma yani Sosyal İkilem belgeselini izledikten sonra sosyal medya hakkında düşüncelerim bir hayli değişti. Belgeselin sosyal medyanın inanılmaz gücünü tüm çıplaklığıyla yüzümüze vurması ve bizim görmek istemediğimiz asıl gerçeklerle baş başa kalmak her ne kadar zorumuza gitse de bizler bu gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Eğer bu yüzleşmeyi şimdi yapmazsak gelecekte bunun için zamanımız olmayabilir. The Social Dilemma yani Sosyal İkilem filmi dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde Netflix üzerinden piyasaya sürüldü. Bir buçuk saat uzunluğunda olan bu belgesel sosyal medyanın insanlar üzerindeki olumsuz etkisini Facebook, Twitter, Pinterest, Google ve benzeri uygulamaların eski çalışanları ile röportaj şeklinde sosyal medyanın karanlık yüzünü anlatıyor. Uygulamaların sizi nasıl dinlediğini, nasıl hoşunuza giden paylaşımları önünüze çıkardığını, yani kısaca sizi nasıl daha fazla uygulama başında tutarız sorusunu yanıtlıyor. Belgesel Ürün için ödeme yapmıyorsanız ürün sizsiniz gibi bir mesaj veriyor. Belgesel her ne kadar sosyal medyanın zararlarını bizlere gösterse de sosyal medyanın zararlı etkilerini anlatan bir belgeseli sosyal medya üzerinden öğrenmek bayağı ironiydi. Aslında sosyal medyanın karanlık yüzünü anlatan sadece bu belgesel değil. Fakat bu belgeselin önemli bir avantajı var. Buraya nasıl geldiğimizi Twitter, Instagram, Pinterest, Facebook markalarını satabilmeleri için bizi zaman harcamaya ve bilgi paylaşmaya zorlayan diğer sitelerden üst düzey yöneticiler ve sosyal medyanın eski çalışanları bize olayın bu noktaya nasıl geldiğini tane tane anlatıyor. Belgesel açıldığında bize hikayelerini anlatacak kişilerin rahatsız olduğunu görebiliyoruz ve mahcup. Anlaşılan itiraf edecekler ve özür dileyecekler. Örneğin Facebook'un en yaygın özelliği olan beğen düğmesinin mucidi Justin Rosenstein var. Utanarak bunun pozitifliği yaymak için tasarlandığını söylüyor. Arkadaşlarınızın ve arkadaşlarının yayınladığınız bir şeyi beğenmesine izin vermenin nesi yanlış olabilir? Görünüşe göre insanlar beğeni almazlarsa duygularını incitiyorlar. Bu nedenle daha fazla beğeni çekmek için davranışlarını değiştiriyorlar. Bu bir sorun gibi mi görünüyor? Şunu düşünün. Acilen beğeni almaya çalışan büyük bir insan nüfusunu gençler oluşturuyor. Ortaokuldaki dayanılmaz kabusu hepimiz biliriz. Birdenbire anne babanızın size söylediklerini artık hafife aldığınızda ve gerçekten ihtiyacınız olanın arkadaşlarınızın tarafından havalı ya da en azından tam bir ezik olarak görülmemek olduğuna karar verdiğinizde sosyal medyaya giriş yapılıyor. İşler istediği gibi gitmediği zaman ise ortaya farklı senaryolar çıkabiliyor. Bu nedenle şu anki ortaokul ve lise öğrencileri olan Z kuşağı kızların ve erkeklerin kaygı, depresyon, kendine zarar verme ve intihar girişimlerinde bazı kategorilerde üç kata kadar ani bir artış gösteriyor. Sonra internette gördükleri filtrelenmiş görüntülere daha çok benzemek için plastik cerrahi arayan insanların sayısı da bir hayli arttı. Tabii ki şirketler para kazandıkları sürece başka hiçbir şeyin önemi yok. Edward Tufte'nin bunun için bir sözü var. Müşterilerine kullanıcı diyen sadece iki sektör var. Yasa dışı uyuşturucular ve yazılım. Yani sosyal medya şirketleri için bizim kim ve ne olduğumuz önemli değiliz. Bizler sadece onlara para kazandıran birer kullanıcıyız. Belgeselin kötü tarafları ise sosyal medyanın bazı tehlikelerinin kötü tasarlanmış dramatik bir şekilde yeniden canlandırmasıdır. Yetenekli oyuncu Skyler bile sosyal medya yüzünden baştan çıkarılan genci oynarken bize o havayı tam veremiyor ve Vincent'in çevrimiçi dünyanın dışındaki herhangi bir şeye dikkat etme çabalarımızla mücadele eden formülleri somutlaştırdığı sahneler ise belgeselin doğasını bozup bize bu anlamsız gerçek dışı sahneler ile filme olan odağı kaybettiriyor. Kısaca sosyal ikilemden çıkarabileceğimiz en önemli ders, çevrim içi okuduğumuz her şeyi, özellikle de bize eğilimlerimizi ve tercihlerimizi ayrıntılı bir şekilde sunuluyorsa bunu sorgulamamız gerektiğidir ve sosyal medyayı arkadaşça ve güçlendirici gösteren dikkat çekme modeline direnmeliyiz. Şimdi sen kendini olduğun gibi kabullen ve kimsenin seni manipüle etmesine izin verme.
Bunun için ise her şeyi sorgula.